Eva emine ehlul kura. İkinci bir kez aynı sorunun tekrarı var önümüzde. Eva emine ehlul kura. İlkini feyle yaptı Cenab-ı Hak. Yoksa yerleşkelerin halkı azabımızın veya be'simizin onlara gelmesine karşı emin mi oldular? Yani bir güven mi sağladılar? Şimdi yine eva emine ehlul kura, yukarıdaki yoksayı atıfla tekrar çağırıyor. Yoksa yerleşkelerin halkı, yine aynı ifade, en ye'tiyehum, yine onlara gelmesine karşı, yine be'suna, yine sertliğimizin, değişen ne? Duhan, yukarıda beyaten, geceleyin, bu kez duhan. Duha ve duha vel leyli izâ seca, duha vakti, yani günün doğmasıyla birlikte günün ilk ışıklarıyla beraber güneşin artık yükselmesi, bir mızrak neyse, akabinde olan o vakte özelde, daha genel olarak diyelim ki öğlene kadar olan günün sabahın ilk saatleri. Duhan. Ev amine ehlul kura en ye'tiyehum ba'suna duhan. Günün ilk saatleri. Vahum yukarıda naimun, geceleyinken onlar uyurlarken dedi Cenab-ı Hak. Duhan deyince ne dedi? Vahum ikinci değişen kelime yel'abun. Dolayısıyla yukarıdaki ayet hemen hemen aynı. Üç tane fark var. F yerine vav var. Beyaten yerine duhan var. Naimun yerine yel'abun var. Aynı ifadeyi ikinci kez bir soruyla Cenab-ı Hak tekrardan ardışık bir ayette soruyor. Niye? Çünkü mevzu çok mühim. Yani emniyet sağlayıp sağlamadığımıza dair bakış açımızı ciddi manada ele almalıyız. Cenab-ı Hak ben size bak bunu yapabilirim diyor. Gece uyurken yaparım. Hani gece uyurken gafletteyiz diye mi Cenab-ı Hak yapabiliyor sandıysanız hayır. Gündüz uyanıkken de olur. Hem de günün ilk ışıklarında tam siz zindeyken, o zindelikle şen şakrak bir haldeyken, çünkü o günün ilk saatlerindeki zindelikle kişilerde var olan o enerji, enerjik tavırlar, espriler, hareketler, sabahın ilk saatleri toplamış, geceden istirahatini almış, hareketli geliyor, gidiyor, hareketli insanlar. Uzaktan baktığınızda şehir canlanmış.
وَهُمْ يَلْعَبُونَ. Bu hareketlilik normal yürümeyi bile neredeyse seyirte seyirte hale getirmiş. Çok ciddi, enerjik bir ortam var. وَهُمْ يَلْعَبُونَ. Böyle de olsa fark etmez Cenab-ı Hak açısından. Siz uyanık olsanız da biz sertliğimizi size ulaştırırız. Yine buna da tedbir alamazsınız. Gece zafiyetinizi kolluyor da siz çaresizken, yani siz karşı önleminizi alamayacak bir haldeyken ancak Cenab-ı Hak size azap edermiş sanmayın. Gündüzleyin en uyanık haldeyken siz yine aynı şeyi yapabiliriz. Bundan karşı da bir tedbiriniz olmaz, yok ve olamaz. Ava amine ahlul kura, yerleşkelerin halkı. Tabi o gün üzerinden daha henüz yukarıda Şuayb'ın kavmi helak edilmişken devam eden bir bağlamda geliyor bu ayetler ama yerleşkelerin halkı diye Cenab-ı Hak ifadeyi ne yaptı? Özelden genele taşıdı. Yani demin şeyin mealinde görmüştük, Muhammed Esad herhangi bir yerleşke halkı diye ifade etmişti. Aynı onun gibi bütün geçmiştekileri ve gelecektekileri hepsini içine alıyor. Bütün yerleşkelerin halkları hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'ın azabına karşı güvence sağlayamayacaklar. Bir tedbir almayı başaramayacaklar. Ne gökten indireceğine karşı, ne yerden çıkaracağına karşı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bunu tekrar tekrar soruyor. اَوَ أَمِنَ أَهْلُ الْقُرَى, yerleşkelerin halkının bir güveni mi oldu, bir güven mi sağladı, emin mi oldular? En ye'tiyehum, onlara gelmesine karşı, be'suna, bizim o sert azabımızın, be'suna duhan, kuşluk vakti. Değil mi? Özelde ona duhaya kuşluk vakti diyoruz. وَهُمْ يَلْعَبُونَ. Onlar oynarlarken.